Merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda arkadaşlarımla oyun oynayacağım.
Aman tanrım, bu da ne? İçinde kağıt olan bir şişe.
Bu bir hazine haritası.
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Bu haritayı şişenin içinde bulduk.
Vay canına, hazine haritası mı? Hadi onu arayalım.
Ama yol uzun ve zor, birlikte çalışmalıyız. Beraber yapabiliriz.
Sami, buranın doğru yol olduğundan emin misin?
Evet, haritada böyle yazıyor.
Su çok güçlü. Böyle atlayamayız.
Ben hızlı yüzemem. Ne yapacağız?
Bekleyin, yakında büyük ağaç kütükleri var.
Kütükleri yüzen bir köprü gibi kullanalım. Sen yap Koko, çünkü uçabiliyorsun.
Tamam.
Gördün mü Sami? Geçtik.
Bunu başaracağımı hiç düşünmemiştim.
Şimdi haritada ne yazıyor Sami?
Bir taş olmalı ve üstünde bilmece yazmalı.
Evet, taş arkamızda.
Benden aldıkça büyürüm. Ben neyim?
Hiçbir fikrim yok.
Benim de.
Yemek.
Sami, sadece yemeği düşünüyorsun.
Ne yapayım, açım.
Endişelenme Sami, hazineyi bulunca yemek yeriz. Sanırım boşluk.
Doğru.
Bakın burada kazı işareti var.
Sami, kazmak için bana aletleri ver.
Bu altın değil, resim malzemeleri.
Kart var, kartta şöyle yazıyor. Birlikte en güzel hazineyi yaratın.
Gerçek hazine bu an.
Birlikte yaşadığımız macera.
Maceramızı gökyüzünden çizeceğim.
Ben de hikaye olarak yazacağım. Ve okulda anlatacağız.